Ortodontik tedavi görürken ağız hijyenini sağlamak tedavinin başarılı olması için en önemli faktörlerden. Şimdi 3 çeşit braket olduğundan bahsetmiştik. Daha doğrusu 4 çeşit ortodontik tedavi yöntemi olduğundan bahsetmiştik. Bu ikisi için aynı hijyen koşulları geçerli. Onun için bunun üzerinden başlamak istiyorum. Ortodontik tedavi görülürken sahip olmamız gereken bir ortodontik fırça ve bir de arayüz fırçası olması. Eğer şarjlı diş fırçası varsa hastamızın o zaman da ortodontik başlık satın almasını öneriyoruz. Her yemekten ve her atıştırmadan sonra mutlaka dişlerin fırçalanması gerekiyor. Çünkü biz dişlerin doğal temizlenme mekanizmasını teller ve braketler yapıştırarak aslında diş yüzeylerine bozmuş oluyoruz. Her yemekten ve her atıştırmadan sonra mutlaka dişler üst çene ve alt çene ayrı olacak şekilde 4 dakika fırçalanması tavsiye ediliyor. Fırçalama tekniği de şu şekilde olmalı. Üst çeneden başlanılabilir. Üstte en arka dişlerden başlayarak 10 kere oval hareketlerle burayı temizleyip sonra bu şekilde devam edip uzatmamak için hepsini göstermiyorum. Bu yüzeyleri bitirdikten sonra arka dişlerimizde bir de çiğneme yüzeyimiz var ekstradan. Buraların da aynı şekilde 10 kere oval hareketlerle fırçalanması gerekiyor. Ve dişlerin arkada dile ve damağa bakan yüzeylerinin de ayrı bir şekilde fırçalanması gerekiyor. Ön dişlerin üst ve alt çene için arka yüzeylerinin şu şekilde süpürme hareketiyle fırçalanması daha fazla besin uzaklaştırılmasını sağladığı için bu şekilde fırçalanmasını tavsiye ediyoruz. Aynı şey porselen braketler için de geçerli. Bunda da bu şekilde yapıyoruz temizliği. Arayüz fırçalarında şöyle bir farklılık var. Bunların farklı renklerde olmasının sebebi farklı kalınlıklarının olması. Diş aralığı fazla olan hastalarda bu tarz daha kalın fırçalar tercih edilebilir. Diş aralığı daha dar olan hastalarda, daha çok çapraşıklı olan hastalarda da böyle daha ince fırçalar tercih edilmeli. Bunun kullanımı da şöyle olması gerekiyor. Bazen bu fırçalarla çıkamayacak şekilde besinler bu aralıklara sıkışabiliyor. O durumda bunları bu şekilde uzaklaştırabiliriz ya da bu aralardan da aynı şekilde. Ama bu arayüz fırçasının asıl kullanımı şöyle olmalı. Dişlerin ara yüzeylerine bu şekilde, şuradan da gösterelim. Böyle tek tek temizleme yapmak üstüne olmalı. Ki bu aralardaki besin artıklarını da uzaklaştırabilelim. Bunun ideali yine her fırçalamadan sonra yapmak ama bu yapılamayabiliyor pratikte. Bu durumda da sadece gece yatmadan fırçalama bittikten sonra bu ara yüzeylerin hepsi arkalar da dahil bu şekilde temizlenmesi gerekiyor. Plakların temizlenmesinden de bahsetmek istiyorum.
Plaklar zaten çıkartılabildiği için diş yüzeylerinin temizlenmesi bununla daha kolay oluyor ve diş ipi de kullanmak mümkün oluyor diş aralarından, buralardan tel geçmediği için. Yine fırçalama metodumuz aynı. Sadece aralara yine temizlik önemli. Bunun dışında burada önemli olan şey şu. Her yemekten sonra bu plakların da fırçalanması. Plaklar evet 10 günde ya da haftada bir değiştiriliyor, yenileniyor ama yine de sonuçta devamlı bu diş yüzeyiyle temas ettiği için eğer besin artıkları varken takılırsa devamlı bu plaklar burada besin birikimine ve çürük oluşumuna sebep olabilir. Bu olmasın diye plakları da ikinci bir dişiniz olarak kabul edip bu şekilde fırçalamanız gerekiyor her yemekten sonra. Bunların bir de temizleme kristalleri oluyor kendilerine ait. Onları da haftada bir kullanabiliriz. Bu fırçalamalar düzenli yapılmazsa eğer diş etlerinde kızarıklıklar, diş eti iltihapları, diş eti çekilmeleri, kemik kaybı gibi bir sürü istemediğimiz problemle karşılaşabiliriz. Aynı şekilde de diş çürükleriyle karşılaşabiliriz. Onun için ortodontik tedavinin başarılı olması hastaya da bağlı, temizliği güzel sağlayabilmek de hastanın sorumluluğunda.